Gönül bağı olmadan yapılabilecek bir iş değil kesinlikle hemşirelik. Fedakarlık gerektiriyor, özveri gerektiriyor. Sonrasında ister istemez hastalarla bir bağ kurmayı gerektiriyor. Hem çok zor hem de güzel bir yerdeyiz. Burada hastalar çoğunlukla annelerinden ayrı kalmak zorundalar yoğun bakımın içinde olduğumuz için. Ben ve ekibim annelik vazifemizi de yerine getirmek zorundayız. Hastaların kendilerini evde gibi hissetmeleri gerekiyor. Çocukların gerçekten anneleriyle bir bağ yaşamaya ihtiyaçları var. Şimdi bu süreçte benim de küçük bir kızım var. Küçük çocukların hani neye ihtiyaç duyduklarını biliyor olmamıza rağmen yetemediğimiz zamanlar oluyor. Covid olayları olunca annemi ve kızımı ilk başlangıç döneminde kendi evimden uzaklaştırdım. Hani diğer akrabalarıma doğru yönlendirdim. Çünkü buradan ister istemez bir şeyle temas ediyoruz. Oraya bir şey taşımaktan açıkçası korktuğum için ilk baştaki sürecimiz böyleydi. Uzak kalmak zorunda kaldık birbirimizden. Bu süre zarfında benim anneannem rahatsızlandı. Covid sebebiyle hastanemize yatışı yapıldı. Anneannemin olduğu ortamda annem de kaldığı için kızım da oradaydı. Kızımdan gerekli testler yapıldı. Zaten o da böyle bir ateşlenme, öksürük, Covid bulgularını yaşamıştı. Testleri yapıldı, negatif çıktı. Hani kızıma bir şey geçmemişti. Sonrasında tabii geri almak zorunda kaldım annemi de. Kızıma bakacak kimse yoktu. Kimse olmadığı için biz evde hepimiz ayrı odalarda izolasyonda kalmak zorunda kaldık. Benim için çok yıpratıcı oldu çünkü şöyle düşünün, ben içeride ayrı ızdırap çekiyorum, kızım dışarıda ayrı ızdırap çekiyor, kırarcasına kapıyı yumrukluyor. Anne diyor artık çık, çık lütfen çık gibi böyle sıkıntılar yaşıyoruz.
Bu korona yüzünden evde olduğun zamanlarda en çok neyi özledin?
Anne, baba.
Bu süreci yaşarken anneannemi kaybettim ben Covid'den. Bir hafta gibi bir sürede önce serviste yattı, sonra yoğun bakım ihtiyacı oldu. Yoğun bakımda kaybettik anneannemi. Tam biz bunları yaşıyorken eşim Covid semptomlarını fazlasıyla yaşamaya başladı. Bir 14 gün kadar eşim hastanede kaldı. Yoğun bakım ihtiyacı oluşmak üzereydi. Yani ileri seviye ilaçlar, tedaviler aldı. Yani psikolojik olarak çok yıpratıcıydı. Kızımın hani ağlıyor olduğunu, ızdırap çektiğini biliyor ve ona dokunamıyor olmak Benim için çok yıpratıcıydı. Bunu bilen eşim oradan kendi sıkıntısına mı üzülsün yoksa kızım hani dede ve dayıdan öz bakım alıyor, yani 5 yaşında bir çocuk. Sonuçta kız çocuğu ve yanında başka bir bayana ihtiyaç duyuyor bazen. O yüzden çok zor bir süreç atlattım. Normalleşme oldu, bu Covid tamamen bitti deyip insanlar kendilerini normal yaşantısına adapte olur hale getirmesinler. Mümkünse çok fazla sosyal ortamlarda bir müddet daha sabırla uzak kalıp kendimizi, evlatlarımızı, ülkemizi koruyalım. Mecburen evlere hapsetmek zorunda kaldığımız küçük evlatlar aslında ülkemizin geleceği. Onların da sağlığını korumak adına sabırlı davranalım. İnşallah çok güzel günler olacak.
Bu zor zamanları atlattık. Çok şükür hepimiz iyiyiz. Zeynep'le birlikteyiz. Başta annemin ve kayınvalidemin ve tüm annelerin anneler gününü kutluyorum.